Ondan günaydın. İlk defa e, aa, günaydın Aslı Aydın.
Günaydın canım.
İlk defa Eylülog'un herhangi bir tanesinde hep birlikte tatile gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Melis Özten'in yanına gidiyoruz. Saat sabahın sekizi beş geçiyor bu arada. yedide çıkmayı düşünüyorduk evden Aslı Aydın dostumla birlikte.
Biraz rötarlı oldu.
Bir tık rötarlı oldu ama bu sefer söz ver, vermeye çalışıyorum Aslı Aydın. Az mola vereceğim ve söz vermek istiyorum. Veremiyorum ama deneyeceğim yani. İlk Starbucks'ta durup bir şeyler atıştıracağız. Kahvemizi içeceğiz. O da büyük ihtimal Balıkesir-İzmir arası bir yerde olacak. Ve bugün tüm günümüz arabada geçecek.
Sizin arabada geçecek.
Zaten onlarla artık onu bağışıklık kazandı. Tüm günümüz arabada geçecek. Carpool'lar mı dersin? Bir dakika, Zoom'da mıyız? Değil. Değiliz. Carpool'lar mı dersin? Arabada sohbetler mi dersin? Soru cevaplar mı dersin? Hepsi var. Ama lafı uzatmıyorum.
Ben uyursam kısar mısın?
Kanka bir zahmet.
Şimdi değil. Hani ilerleyen vakitlerde.
Biraz bozulurum ve iğrenç bir yol arkadaşı olduğundan herkese bahsederim.
İlerleyen vakitlerde. Ama ben bir saat uyudum.
Ben de öyle uyudum.
Kanka yani gidersen böyle bir saat falan azıcık şeyli ol. Olur mu?
Müzik dinlerim ama iğrenç bir yol arkadaşı olduğundan herkese bahsederim.
Lan bir saat ne olur?
Bundan bahsederim. Konuma bir yazayım da.
Ne yapayım ben iğrenç bir arkadaşım.
Ay nereye yazacaktık?
Polis. Merhaba. Göcek yazmayacaksın kanka.
Ne yazacağım?
Muğla yazacaksın.
Niye? Göcek'e gidiyoruz.
Ay, Fethiye, Muğla, Fethiye, sonra Göcek.
E, Fethiye, Muğla, Göcek maalesef.
Ha tamam. Çünkü Göcek bir yer Manisa'da da var da orası zannettim Göcek.
Hayır hayır. Oo, gidiyoruz. Hedefimizi göstermek isterim size. Tam altı saat elli yedi dakikamız var. Biz bitmişiz.
Vallahi ne yapacağız ya?
Bilmiyorum.
Gideceğiz vallahi, müzikler eşliğinde karpullar yapacağız.
<laughs> Neydi Popkeks? Popkeksler.
Ondan sonra gideceğiz beraber müzikler dinleyeceğiz, sevineceğiz, kah ağlayacağız, kah güleceğiz.
Diyeceğiz ki ah güleceğiz altı saat.
Kah ağlayacağız, kah güleceğiz. Kah ağlayacağız. <laughs>
Bir şey diyeceğim size. Aslı ile iddiaya girdik, size de söylemek istiyorum. Sizce ben bu altı buçuk saatlik yolculukta, bir dakika sesi kısalım, telif yemeyelim. altı buçuk saatlik yolculukta kaç tane mola veririm? Tahminlerinizi yorumlara yazın. Bakalım kim bilecek abi. Sen kaç tahmin ediyorsun?
Durdurup yazın bence. Şu an dur, videoyu durdurup yazın.
Aynen, tam şu an durdurup yazın.
Ben diyorum ki beş.
Yani ben diyorum ki bir şey demeyeyim şimdi, spoiler vermiş olurum sana az mı çok mu dersem.
Az mı oldu lan?
Siz durdurun, tahmin edin, videonun sonunda da sayarız kaç mola verdik.
Bağlandı, kalbimi çaldın.
Terk etmem lazım. Yarım saat sonradan merhaba. Neredeyiz diye soracak olursanız yuvamızdayız. Çok şükür, Allah'a şükür. Şurayı nereden hatırlıyorlar?
Çok şükür.
Şurayı hangi videodan hatırlıyorsunuz? Yorumlara yazın. Alta. Burada anılarımız var.
Çok geç bir zaman değil. Aynen.
Aynen öyle.
Dörtlü bir. Neyse onu söylemeyelim.
Dörtlü bir ekip mi derim? Ne derim bilmiyorum.
Lip, lip gloss diyeyim ben, siz anlayın.
<laughs> Şuraya mola bir tik atıldı mı?
<laughs> Atıldı.
Atıldı Allah'a şükür. Cidalım.
Tokat atacaksın zannettim.
Hay atacaktım da vazgeçtim.
At o zaman ya da atma. Acı bana.
Hadi be. İstediğimi bulamadım. Şu füme etli sandviç diyor. Bir tane bundan, bir tane bundan, sonra yarı yarı. Nasıl fikir?
Okey. Mantıklı.
Güzel fikir ama benim istediğim o değil ya.
Yemiştim.
Gidelim. Sonunda mola vaktidir. Yine en sevdiğim şeyi aldım ama beklediğim şeyi bulamadım abi. Ona canım çok sıkkın. Bunu denedik. Yarı yarı şimdi bunları böleceğiz ve yiyeceğiz. Geçen buraya geldiğimizde Beyza yemişti. Aşırı güzeldi ama kalmamış ondan ya. Normalde bu saatlerde asla kahvaltı etmem bilirsiniz ama saçım bugün çok kötü ya.
Çok zor anlar yaşıyorum.
O kadar açım ki şu an. Gereksiz aç hissediyorum. Aa, kavruldum.
Çok şükür.
Kavruldum, hep yandım.
Az olsun.
Nerede olsun?
Geldik.
Olması gereken budur. Enayi gibi iki tane aynısından almak yerine.
Aynı lezzetten yemek istedik.
<laughs> Aynen öyle.
Yarım saat sonra mola verdiğimizi söylemedin mi insanlara?
Evet.
Yarım saat sonra mola verdik. Ve bakın sizin için neler yapıyoruz.
Görüntü aktarıyoruz tam şu anda.
Ya çalışkan kız.
Tarihe. Çekip atıyoruz, çekip atıyoruz. Yoldayken bir aksilik olur, yarına video yetişmez diye korkuyoruz çünkü.
Ya ne kadar düşünceli bir kız.
Bir takım korkularımız var çünkü.
İşte sen busun ya, iradeli.
Böyle oturuyorum ama.
<laughs>
Dünyanın yükünü sırtlamışım. Videolar bitince kalkıp gideceğiz. Şunlar yeter ki bir gitsin. Şu an hızlandı biraz. Dört tanesi yüklendi. on iki tane var. Umarım sorunsuz uzaklardan Tarık'a görüntüleri atabilirim ve vloglar sorunsuz gider. Tek korkum bu.
Amin arkadaşım.
Zoom girdin değil mi öküz gibi?
Zoom giriyorum.
Neden?
Keyfi.
Girme kanka.
Tamam.
Ne olur.
Tamam. Çirkin değildim bu arada. Saat de altı.
Dört tane yüklendi bile.
dört geçe kalkacağız.
Artık bir zahmet yola çıkılıyor. Melis aradı ve bizi haşladı. Dedi ki sakın daha fazla mola vermiyorsunuz. Kurtulamıyorum. Hemen geliyorsunuz dedi ve halimize bakın. Yavrum kucağında tutacak bunu ve yedi yirmi dört görüntü atacağız.
Her şey sizin için.
Her şey sizin için. Şimdi konumu tekrar giriyorum ve çişimiz gelene kadar
Her şey sizin için. Her şey sizin. Ben buradan bir film açayım. Bir patlatayım.
<laughs> patlat da benim internetim de patlasın.
Netflix. <laughs>
Direkt gidiyoruz. Uzun süre durmayacağız. Tuvaletimiz muvaletimiz gelene kadar. İyi yolculuklar Aslı'ydım.
İyi yolculuklar.
Teşekkürler. Biraz da karpuz.
Bakma öyle, sileceksen beni bir kalemde adamım. Bakma öyle. Yaktın beni hain. Yakin oldum yarim.
Lan yola girdim manyak. Oldum sana bile bile. Bu şarkı benden yaralı ceylanlarıma gelsin. Manisa il sınırına girmiş bulunmaktayız.
Bize neler neler öğrettiler sevdalar üstüne. Aldatıldık, sevda böyle değil.
Sen olmadan da yaşatırım bu aşkı.
Dağları deldim tek başıma.
Tek başıma. Şimdi bir itirafta, bekle, itirafta bulunabilir miyim?
Eda ile. Tabii.
Bildiğin malum bir ilişkim vardı hatırlıyorsan.
Hangisi? <laughs>
<laughs> Malum ilişkim bittikten sonra ilk ayrılık günü aşırı depresifim ve gerçekten kendime bok gibi hissettiğim bir gece.
Evet.
Dedim ki kendine gel Siynem, kendine gelmek için bir şey yapmalısın.
Şarkı açtı.
Yıkılmamalısın dedim. Apartmandan çıkarken kulaklığı taktım, bu şarkıyı açtım ve böyle deniz kenarında yarım saat, bir saat yürüdüm. Beni bir saat falan götürmüştü. <laughs> Bir saat üzüntümü engellemişti. Sonra tabii yine çöküş ama yine de biz kimsede yıkıl <laughs> biz kimsede yıkılmayız.
Yine de biz yıkılmayız. Yıkılırsak da toplarız.
Anladınız mı?
Bizi yıkamazlar. Siz de yıkılmayın arkadaşlar.
Aynen öyle dostikelerim.
Biz güçlü olacağız ki çocuklar güçlü.
Aynen. Başladım Metinere ders ver. <laughs> Öyle bir anımdı.
<laughs> Ve şunu da unutmayın.
Bize hiçbir şey olmaz.
Bize hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz.
Ve kimseyi mutlu edemezsiniz. Çünkü siz
Pizza değilsiniz.
ya da makarna. Makarna da beni çok mutlu ediyor. <laughs>
Ya şey, TikTok'u çekebilir miyim lütfen Aslı?
Ne? Ne?
Seni öptüm sokak var ya.
Sokak var ya.
Onu aç da bir TikTok çekeyim.
Araya gömsünler beni.
Ne olur onu bir aç, TikTok çekmek istiyorum. Seni öptüğüm o sokak var ya. Bundan sonra ne o sokaktan geçerim ne de senin geçmene izin veririm. Hani ben de bir
<laughs>
öyle derdim. Abi bunu TikTok'ta çok görüyordum. Cringe oluyordum. Bir de dedim ki biz yapalım. Yaptık oldu.
Biz de cringe olalım.
Aynen öyle. Bu arada şöyle bir şey var. Radyocu gibi ses kısıp gidiyorum abi. Şarkıyı hiç dinlemeseniz bile TikTok'ta takıldığınızda ezberliyorsunuz yani.
Evet, öyle oluyor zaten.
Çok garip.
Birçok şarkıyı açıkta dinlemeden ezberliyorsun.
Evet. Bir tane şarkı var mesela. Peri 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 peri. Hayatımda dinlememişim, ezbere biliyorum.
Şimdi bana gel.
Her, herkesin bir kastı, havayana hastı.
Yani ben peri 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 peri.
Gelmem geri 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 geri.
Ben bunu bilmiyorum mesela.
Öyle bir cringe'lik yapalım dedik. Allah'a şükür de yaptık.
Bu ne çalan?
Merhabalar efendim. üç saatlik yolumuz kalmış bulunmakta. Biz şu an üçüncü molamızı veriyoruz. İkinciyi görmediniz. İkinci mecburi bir molaydı. Çünkü bizim neyimiz bitti biliyor musunuz?
AdBlue.
AdBlue. Hayatımda hiç duymadığım sigara ismi gibi bir isim.
<laughs>
Egzoza lazım olan bir adet bir şeymiş. Beni hiç ilgilendirmiyor ama ilgilendirmesi gerekiyormuş. Çünkü o bittiği zaman yolda kalabiliyormuşuz. Hemen benzinliğe çektik, dedik ki abi abi bize yardım eder misin? Etti, doldurdular. Gittim AdBlue aldım. O yüzden şimdi bir çay molası vereceğiz. Ceket giyecek misin? Bence giyme.
Az önceki hareketimi gördün mü? Böyle yaptım ben.
Ne yaptın? <laughs> Ama dur kapamam mal.
Ağza bak. Varan üç arkadaşlar.
Tripod ayarlıyorum.
Üçüncü molamız.
Tripod yanda duruyor.
Ne güzel.
Ne kadar ne kadar. Yan durmuyormuş.
Buraya bir çeltik atalım. Dördüncü molayı verdik. Biraz mecburiydi. Benzin aldık. Bir de siz bunun dönüşünü geri, görün isterim. Gerin. Dönüşünü görün isterim. Çünkü dönüşte e, varılan yer ev olduğu için gidesim gelmiyor ve en az yirmi kere veriyorum.